Hepinize günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Video çekmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki ne diyeceğimi bir an unuttum. <laughs> Ben bir haftadır yatıyorum hasta hasta, grip oldum çok kötü bir şekilde. Boğaz ağrısı, ateş, öksürük falan filan derken beni bir hafta boyunca yatırdı ilaçlarla. Ne ders çalışabildim, ne video çekebildim. Yani tüm planlarım böyle suya düştü gibi oldu. Ve bu bir hafta, yani bu geçen bir hafta son yetmişe gireceğimiz için çok önemli bir haftaydı. Ama ben o haftayı hiçbir şey yap- yapamadım yani hasta olduğum için. Değerlendiremedim. Neyse, daha fazla dert etmeyeceğim bu konuyu. Şimdi şöyle oldu. Biliyorsunuz edebiyatı bitirmiştim. Edebiyatı ikinci tekrarı geçtim. Dopingten çalışıyorum. Bu sefer videoları izliyorum. Reels'te görmüşsünüzdür. Yeni testler falan almıştım. Bu da dahil. Bundan sonra çözüyorum şimdi. Bugün Fecraati yapacağım. Bir de Milli Edebiyatı da olabilir konu olarak. Ona bakacağım. Bir de testlerini çözeceğim. Ayrıca tarihe başladım birazcık. Hasta olmadan önce işte çalışıyordum ben. Süre geçtiği için yaptığım yerleri de birazcık böyle hmm, karıştı gibi oldu. İnsanın ilk döneminden tekrardan başa alıyorum. Çok sıkıldım sürekli başa almaktan. Hızlıca bunu bitirmem lazım. Yani kendime ne kadar süre veriyorum? Bir hafta, hatta en kötü iki hafta bitmesi lazım. Bir coğrafyaya geri dönmem lazım. Tekrar gibi ona da. Daha sonra deneme ağırlıklı gideceğim. Ay çok az kaldı bu arada. Ben hala inanamıyorum. Şimdi ben hızlıca bugünün bir planını yapayım. Ondan sonra hemen derse geçerim. Arkadaşlar günaydın. Uyandık. Uyanalı birazcık oldu. dokuz buçukta uyumuştum. on ikide uyandım. yirmi dakikadır kendime gelmeye çalışıyorum. Bugün biliyorsunuz seçim günü. Oy vermeye gideceğiz.
Onun için hazırlanıyorum yani şu an. Bir anda yaz gelmedi mi bu arada? Ne giyiyormuşuz bu havada falan oldum. Yani o kıyafet krizi dün bir böyle bir başladı gibi oldu. Dedim aman Allah'ım. Ne yaptım onu anlatayım. Türkçe denemesi çözdüm. Fen denemesi çözdüm. Fecraati bitirdim. Burada daha kısa sürede Fecraati bitirdim ama şey izledim. Soru çözüm videosu izledim dopingde. O iyi oldu. Test çözdüm dopingten. Komple bitirdim. Şeyden, Kadir Gümüş'ten çözdüm. Onu da sadece bir test koymuşlar Fecraat'ten. Çünkü çok önemli bir konu değil ya. Zaten Ahmet Haşim Fecraati tek başına yüklenmiş yani. Bu videoda yine iki günlük bir vlog olacak. Bugün ve yarın. Yarın da yine ders çalışmamı çekeceğim. Akşamında arkadaşlarımla yemek yiyeceğiz. Sizi o zaman da götüreceğim. Gelince ders çalışır mıyım bilmiyorum. Artık biraz kaçta döneceğime de bağlı. Yani şu olay bile insanı o kadar iyi hissettiriyor ki yani. Böyle azıcık bir şey sürmek. Böyle kendine gelmek falan. Çok iyi ya. Bunu yeni aldım bu arada. Numarası elli iki. Çok güzel. Yani ufacık değil diyorum, o kadar çok oluyor ki. Umarım sizler iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Çok az kaldı kurtulmamıza. Yaz geliyor. Kurtulacağız. Bitecek. Neyse gidelim verelim oyumuzu. Bu arada benim ilk oyum. Evet. Şu ışığın, şu havanın güzelliği arkadaşlar, hava müthiş. Oyumuzu kullandık, markete gittik. Bayağı orada bir oyalandık. Sonra eve geldim. Bunları yerleştir falan et derken sonra telefona baktım. Yani saat kaç oldu biliyor musunuz? Üç buçuk. Şu an tahminimden de çok saat gitti ama sıkıntı yok. Son olduğu kadar bugün. Din çalıştım dedim mi size? Din okudum ve birazcık soru çözdüm. Şimdi bunu kaldırıyorum buradan. Arkadaşlar o kadar çok uykum geldi ki iftardan sonra. Elimde boş boş telefonla falan baktım yani. Hiçbir şey yaptım da yok. Çok sinirlendim şu an. <sighs> Kahve yapacağım. Termosu yapacağım bu sefer. Bir onu deneyeceğim. Ölçüsünü falan ayarlamaya çalışacağım. Umarım güzel olur. Bakalım. Acı falan çok görün de şunun şahaneliğine bir bakın. O köpüğünü bir görebilseniz var ya. Uf. Müthiş. Ananı satayım. Döktüm ya. Ya bugün hayırdır ne oluyor ya?
<sighs> Sakinim. Ben biraz beceriksizim. Yani bunu artık gerçekten kabul ettim. Ediyorum yani. Gerçekten ediyorum. Döktüm. Döküyorum. Oluyor yani. Yapacak bir şey yok. Ama tadı var ya, müthiş olmuş. Birazcık şeker az geldi. Şeker ekledim azıcık. Şu köpüğüne bakın ya. Keşke bardak yapsaydım, görebilseydiniz. Müthiş. Şimdi ben A Y T tarihte şimdi şey geçeceğim. İslam medeniyetinin doğuşuna, doğuşuna geçeceğim. Okuyacağım. Sorularını çözeceğim. Öncelikle telefona bakmak bir bağımlılık. Gerçekten. yüz saattir elimde boş boş telefona bakıyorum. Of, bu seçim şeyi de açıklandı ya. Ya onlara baktım. Vakit geçti yani. Bu arada şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Çok fazla uykum olmadığı için yarının programına geçeceğim. Ve sahura kadar bu sefer durmayı düşünüyorum. Bardağıma bakın. Arkadaşlar günaydın. Ay ben kötüydüm sahurda ya. Böyle artık beynim akıyordu dedim. Bir an önce uyumam lazım. Hemen yattım uyudum. on iki buçuk falan, on iki buçuk kırk gibi galiba. Enes aradı. Sağ olsun o uyandırdı. Gratis kartın var mı diyor dedim Enes. Allah seni kahretmesin yani. Neyse iyi de oldu. Ee, iki buçuk saatim var hazırda. Bugün çok fazla bir şey yapamayacağım çünkü dışarı çıkacağım. Hava yine çok güzel. Güzel bir gün. Şimdi başlayacağım hızlıca ama önce bir işim var. Onu bir halledeceğim hemen. Sonra direkt derse geçeceğim.
Yedi kafa böyle böyle böyle.
Arkadaşlar diyorum ki yani bu sorunun cevabı nasıl bu olabilir yani. Azra'ya attım soruyu. Azra'ya anlatırken soruyu <laughs> okudum. Cevaplar, şıkların hepsi birbirine benziyor. Sadece yani olan şık bu arada biraz garip yani. En imkansız şık o şık. Diyorum ki bu nasıl olabilir? Meğersem anlamca çelişir diyormuş. Yanlış okuduğum için çoğu zaman gerçekten yanlış yanlışlarım çıkıyor yani. Bu ilk değil. Benim dikkat bozukluğum mu var? Ne, ne bu? Gitti bir yanlış ya.
Ben birazcık mola verdim. Bu üç D'nin e, sosyal denemesini çözeceğim. İlk defa daha ona yeni başlıyorum. Matematik denemesinin ikincisini çözeceğim. Sonra herhalde saat gelir diye düşünüyorum. Hazırlanırım yavaştan ve çıkarım. Bir şey göstereceğim. Ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Hani böyle soruları koparıp soru defteri yapılıyordu ya, onun yazmalı halini yaptım edebiyat için. Sürekli yanlış yaptığım soruları ve bilgi eksiğini hissettiğim, buna artı olarak soru tarzları falan olarak da böyle ufak ufak notlar aldım. Mesela Süslü Nesrin ilk büyük sanatkarı, mecazlı anlatım, klasik nesir, dini tasavvufi içerik, Sinan Paşa'ya ait. Sinan Paşa'nın da Tezahürname adlı eserini not almışım. Onu da Onu da hata yaptığım için. Bayağı işe yaradı bu arada. Benim için çok iyi oldu. Size de anlatmak istedim. Belki sizin işinize yarar. Sosyal denemesinde de e, analizini yapmadım çünkü bir tane bilgi eksiğim var coğrafyada. O yanlış çıktı. Tahmin etmiştim yani, yeni de yaptım. Belki doğru çıkar diye. E, bir de okuduğumu anlayamamışım felsefede. O yanlış var. Dinde de aynı şekilde yanlış var. Tarihi full çekmişim. E, o yüzden analizini oturup da yapmadım. Matematik denemesi yetişmeyecek. Yani şu an boş vaktim yarım saat falan var ve yetişmez. Ee, bunu okuyacağım şimdi az önce gösterdiklerimi şöyle hızlıca. Sonra felsefeden benim P D F notum vardı. Onu okuyacağım. Ondan sonra da hazırlanmaya geçeceğim.
Hepsi favorim.
Enver artık
Enver, müdür, Gaddar, sonra kurt.
Müdürle Kurt abi. Müdürle Kurt.
Hepsi favorim. Hepsi.
Bizim crush listesi biraz uzun. <laughs> Birazcık kalabalık.
Ya.
Sümeyye Aydoğan. Buradan oynuyor hocam Sümeyye Aydoğan.
İlk ben açtım.
Bunu böyle atabiliyor muyum?
Sonra Enes açtı. Şimdi Azra açıyor.
Okey değil mi? Benim öyle bakıyorsun ki sanki yanlış yapıyorsun.
Kahvemiz. Arkadaşlar ben şimdi geldim. Evde misafirler vardı. Onlar gitti. Birazcık telefonu falan bakayım derken yine saat ilerledi. Zaten geç gelmiştim. Şu üstümü falan değiştireyim, makyajımı sileyim, çıkarayım.